Videolardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ceylin, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Cehennem Kulesi çekiyoruz, yani Tower of Hell. O zaman başlayalım hiç uzatmadan. Evet, ilk parkurumuz böyle kolay bir şekilde başladık. Birazcık hızlı konuşuyorum galiba. Birazcık iyi yavaşlatayım. Bu arada arkadaşlar pazar günü bugün. <laughs> Okullar açılacak ya. Neyse ki. Neydi ya? Ay ay, bu da kolay aslında arkadaşlar ama bazen yapamayacağım tutuyor. Şöyle. Ya ben bunu nasıl yapacağım? Ne yapacağım ben? Hiç sevmiyorum bu parkuru. Kesin öleceğim. Sus kız, nazar değecek şimdi. Evet. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Yes, geçtim lan. Heh. Hayır hayır. <laughs> Ay! <coughs> Mahsusdan öksürdüm bu arada. <laughs> Neden öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Neyse. Bu arada part 2. Ay ay. Bu arada arkadaşlar bonus part 2. Evet, bonus part 2. Devam ediyoruz. Bonus part 2'den. Ha. Ya ne yapacağım? Yardım edin. Yardım edin. Ay ay ay. <laughs> Ya of, değmedim ben. Haksızlık ama ya. Of. Ana saat aldılar. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Ya bir beni salın, rahat yapacağım ya. Of. Neyse. Bakın arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Annem beni A101'e yollamıştı bugün. Sonra ne alacaktım ya? Bir dakika, ne alacaktım ya? Ne alıyordum ben o zaman? Ne alıyordum? Ne alıyordum? Ne alıyordum? Ne alıyordum? Ne alıyordum? Bir dakika, şu an aklıma gelmiyor. Ulan gelsene aklıma. Of, gelmiyor ya. Boş verin arkadaşlar, ne aldı? Pasta şey.
Yok arkadaşlar. Ha, teyzem pasta veya kek yapacaktı. Onun için süs mü aldıracaktı, neydi? Markete giderken şöyle söylüyorum. Adını bilmiyorum ama süs o, süs o, süs o, süs o. Ya süs o, süs o, süs o işte. Süs o dediğim. Lan. Lan. Bu ne oldu lan? Bu arada efektler. Ben bunları hiç... Oha! Lan! Efektler açılmış. Lan ben hiç farkında değilim. Oha! Lan! Lan ben niye mavi kullanıyorum? Bu ne? Nasıl bir şey bu? Bunu kullanacağım ben. Bir dakika. Bir daha biraz daha bakayım. Çok güzeller. Arkadaşlar çok güzeller. Bu nasıl acaba? Yok ya, gökkuşağı daha güzel. Ya da bu. Ya da bu. Ay arkadaşlar hepsi çok güzel. Neyse ben bunu kullanacağım. Ya da bu da güzel. Bu. Ama niye karakterim böyle ya? Durun. Reset çekeceğim. Heh, çektim. Çıkarız. Kıtlamalarıma bakın arkadaşlar. Niye ses çıkmıyor? Ses çıkmıyor. Neyse boş ver. Kafamdan kıtlatacağım bir dakika. Of, çok kötü kıtladı. Evet, yine bu parkurlardan. Lan! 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 Ya Allah aşkına. İnsan bir parkur yaparken düşünür ya. Yok ya, bu parkur olmaz diye. Ya da üsttekini alın arkadaş ya. Nasıl yaptınız? Sinirim bozuldu. Neyse yapacağım. Bana ne? Ay çok kastı. Ya. Ay. Ya zıplasanıza. Vallahi zıplamıyorlar ya. Ya bu ne ya? Yaparken bir düşünür insan ya. Roblox, Tower of Hell, Cehennem Kulesi. Kulası. <gasps> Yaptım lan. <laughs> Yaptım. Büyük bir madalya isterim. Neyse o kadar da abartmayayım yani. Herkes yapmış yani. O kadar da değil. Yani değil mi arkadaşlar? Evet.
<laughs> Şuradan ben niye bu sesi açmıyorum? Bir dakika. Heh, böyle iyi gibi geliyor bana. Ay! Ya insan bir haber verir zıplatıcı alıyorum diye ya da alayım mı diye. Ben olsam yani ben artık öyle yapacağım. Olsam değil de. Artık böyle yapacağım yani. Bunu alıyorum, alayım mı? Bunu alıyorum, alayım mı? Öyle yaparım. Buradan düşmem inşallah. Yes. Zıplatıcı var. Niye düşmeyeyim? Niye düşeyim? <laughs> Şu şarkıyı kapatayım ya. Ay. Ay. <laughs> Ya nazar değecek şimdi. Bu parkuru hiç sevmiyorum. Evet. Sevmiyorum da hoşuma gidiyor yapması. <laughs> Seviyorum, sevmiyorum yani. Bilmiyorum. Güzel parkur aslında. Çok kolay bir parkur. Buradan oraya atlayabilir miyim? Tırırt. Atlarım tabii. Zıplatıcı olmasaydı belki ama. O kadar da değil. Arkadaşlar 425 paramız var. 14.425. Şimdi 450 oldu. Bu parkuru bitirelim. Videoyu kapatacağım zaten. Ay bu parkuru hiç sevmiyorum. Hele şurası var ya arkadaşlar. Şurası. Lan dur. Ve şurası. Oralar beni çok sinir bozuyor. <gasps> Bitirdik. <laughs> Bu arada arkadaşlar ya. Ya. Neyse Jisoo. Efendim yazayım şimdi ben ona. Efendim. Efendim. Bu arada arkadaşlar İngilizler var. Bakın. Videoma çıktın şu an. Efendim yazsana artık. Evet. Ay yazamadım. Evet. Ay. Şuradan emoji nerede? Şöyle. Karpuz seviyorum çünkü en sevdiğim meyve karpuz. Lan ben nereye bastım? Lan kurtarın beni. Lan. Yok istemiyorum. <clears throat> Arkadaş nereye bastım ha? Aa, İngilizmiş.
No İngiliz yazacağım bir dakika. No İngiliz. No. Ay. Doğru mu yazdım? Evet. Yes. Yes. I. Nerede o? Şey. Kesme işareti nerede? Turk Hits. Böyle yazılıyor galiba. Her neyse arkadaşlar, bu kadar yani. Ne yapabilirim? <laughs> Yani 6. sınıfa gidiyorum ben daha. Her neyse, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri o kadar çok seviyorum ki. Tabii ki de abone olanları seviyorum. Abone olmayanları sevmiyorum. Dermişim. Şaka şaka lan şaka. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.